Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Evet. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam bir tamamı başarılı. Emanet dizisinde başarılı oyuncu olan Halil Bey'in nasıl Aslında Türkçe olur mu? Hep yeni kanalımda sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapma imzasını taşıyan bölümleriyle. Yedi ekranlarında Yayın hayatıma devam eden emanetin yeni bölümlerinde neden yaşanacağı merak konusu. Kimse seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seferin aşkın sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili gelişmelerde anında ve haber dağılmak istiyorsanız kanalımıza abone olup yeni butonuna açıp edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle arkadaşlar. arkadaşlar. Hoşçakalın.